Aslında çok şey istemiyoruz biliyor musun? Geberip gitmeden bizi anlasınlar amına koyayım. Ya arkadaşım bizi ge- ölmeden önce anlayın bizi ya. Ölmeden önce bizi anlayın kardeşim. Öldükten sonra bir kıymeti yok amına koyayım. Toprak aldığını geri vermiyor. Öldükten sonra kıymeti yok. Biz yaşarken size bir şey söylüyoruz. Bizi anlayın kardeşim. Biz de insanız be. Biz beton değiliz be Kerem. İnsanız yani, bizim duygularımız var. İnciniyoruz kardeşim, kırılıyoruz. Verdiğimiz değeri göremediğimiz zaman biz de üzülüyoruz. Sen karşı tarafa ne hissediyorsan verdiğin değeri alamadığın zaman aynısını ben de hissediyorum be. Bu kadar gaddar olmamak lazım. Ondan sonra cenazene çiçek gönderirler.
Gaddar.
Ölüler, bak kardeşim, ölüler dirilerden daha fazla çiçek alır. Neden biliyor musun? Çünkü pişmanlık sevgiden daha uzun sürer.